Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün de sizinle Oğlak ve yükselen Oğlaklar için bir burç e, fal açılımı yapacağız. Hadi bakalım falımızda neler çıkmış. İnşallah bizim için güzel şeyler çıkmıştır arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle bakalım. Evet, e, sıkıntıları içimizde böyle toplamışız, biriktirmişiz. Evet, bir kenardan açılma var ama çok kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Bayağı bir yormuşsunuz kendinizi. Bilmem belki bu ev işleri olabilir ya da eğer çalışan bir biriysen dışarıdaki işlerle ilgili çok yorulduğun zamanlar e, geçirmişsin. Bunun yanında bazı sağlık sorunların da olmuş. Evet, bazı sıkıntılı durumların varmış. Ama inşallah bunların hepsini yakında atlatacaksın. Bak buradan hanene ay doğmuş. Arkadaşım sana nazar değmiş. Bak burada kocaman bir göz var. Çünkü o kadar çalışkan ve e, o kadar titiz bir insansın ki böyle e, yaptığın işi dört dörtlük yapmaya çalışan birisin. Öyle alelade yapmayı sevmiyorsun ve böyle bu da seni çok aşırı derecede yoruyor. Ama e, biraz da e, evet sağlık sorunlarını atlatmışsın ama gene de sağlığına dikkat etmeni tavsiye ederim. Bak burada iki kişi belki ilişki, yani eğer evli bir arkadaşım değilsen, sevgiliyseniz bakın burada çok güzel iki tane birleşmiş kalp çıkmış. Evet, çok güzel böyle kafanda ilişkinle ilgili bazı sorunlar varmış. Kendi kendi kendine düşündüğün ilişki sorunsalları. Ama bak bunu çok güzel bir şekilde bu ilişkiyi taçlandıracaksın. Sanki bu ilişkin, eğer ki evli değilsen bu ilişkin arkadaşım evliliğe doğru gidecek gibi görünüyor. Hemen belki böyle çok yakında böyle bir e, evlenme teklifi bile alabilirsin. Hemen çok az kalmış. Evet, iş e, eğer çalışan bir arkadaşımsan e, bak iş konularında, kariyer konularında çok güzel yükselmelerin var. Ama böyle ocak gibi, ocak gibi ocağın sonlarına doğru, doğru çok güzel gelişmelerin ve yükselmelerin olacak canım benim. Evet, burada temiz aydınlık bir kapı açılmış önünde, böyle sanki e, ar-, böyle arkadaş eş dost ortamlarına girecek gibi görünüyorsun. Bak bir telefon, şurada büyük bir telefon çıkmış, bir telefonla çağrılıyorsun ve bu ortamlarda e, böyle geçmiş konularla ilgili konuşmalar, böyle uzun uzun sohbetler, konuşmalar yapacaksınız. Fakat sen bu ortamda e, çok kıskanıldığını sezeceksin. E, seni gizli gizli kıskanan insanlar var ve bu ortamda sana kendilerini gösterecekler. Evet, bir güzel, çok güzel haberlerin de gelecek bunların yanı sıra, az zaman kalmış. Bak şurada bir tane kadın gö- görüyorum. Evet, burada bir kadın var. Bak onun elinde bir yüzük var ve bir elinde de bir kuş var. Bir yüzük olayıyla ilgili bir haber gelecek yakın zamanda sana. Ee, belki şöyle bir şey olabilir bekar olan arkadaşım. Yani böyle hani görücü falan olaylar oluyor ya, onun gibi bir şeyler olabilir. Bak şurada da he, arkadaşlar dikkat edin. Evinize girene çıkana dikkat edin. Bak böyle bir tılsım gibi bir şey var şurada. Size ben bunu nasıl göstersem? Bir dakika. Şöyle bir kamerada görmeye çalışıyorum da. Heh, bakın arkadaşlar şurada gördünüz mü? Bakın. Şu beyaz tam böyle bakın tam kalemimin ucunda. Sanki böyle yıldız gibi, X X gibi, sanki böyle Davut yıldızı gibi bir şeyler çizilmiş. Sizin bunun bunu sizin evinize bir kadın getiriyor. Bak burada bir kadın çıkmış. Fakat bunu getirirken bak çok karmaşık, karışık olaylar yaşıyorsunuz. Sanki bu kadın bunu sizin evinize getirirken belki de kandırılmış bile olabilir. Çünkü kendisi aslında aydınlık, temiz gibi çıkmış. Yani işte bunu götürürsen bunların durumları düzelecek, işte bunlar iyi olacaklar, bunu bir yere koy falan gibi bir şey bile söylenmiş olabilir buna arkadaşlar. O yüzden evinize girene çıkana biraz dikkat ederseniz iyi olur. Sanki böyle üç kişi hanenize gelecekler, bir haber getirmiş gibi. Bak bu kadında şu şöyle sakallı, alnı açık sakallı bir adam çıkmış, sivri burunlu böyle. Bu adamla da ilgili gibi görünmüş arkadaşlar. Şurada aydınlık, temiz bir kapı açılmış önünüzde. Bakın burada bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olmak istiyorsunuz. Sanki bu bir araba anahtarı gibi çıkmış. İnşallah e, Rabbim e, kimin ne muradı verse bir an önce versin. Evet. Evet, bayağı çok yollarınız çıkmış. Yani böyle iş konusunda da çok çalışmalarınız var. Böyle ev evde eğer çalışan arkadaşımsan işte kendini çok yoruyorsun. Eğer de bir evde oturan arkadaşımsan evde de kendini çok yoruyorsun. Ama bu çabalarına değecek, bütün bu yaptıklarının, bu emeklerinin karşılığını inşallah çok güzel bir şekilde alacaksın. Bak burada bir e, sinsi bir düşmanın var. Bak böyle upuzun bir yılan. Bakar mısın, ağzını böyle kocaman açmış. Burada senin güzel bir haberin geliyor. Bu haberin sana gelmesine engel olmak ister gibi çıkmış bak. Bak ağzı, vücudu böyle asa gibi sanki olmuş, böyle dikelmiş bir yılan bu. Evet, burada kocaman bir deniz kızı çıkmış. Bak Ocak'tan sonra hem kariyerin hem para pulu anlamında çok güzel genişlemeler yaşayacaksın. Çok güzel paralar gelecek. Çok güzel elinize paralar geçecek. Bu paralar sizi çok rahatlatacak. Temiz temiz yollara gideceksiniz. Sen zaten var ya diyorsun ki bu sene ben hiç evde oturmayacağım. Zaten bu işte hastalık da şuydu buydu, evden dışarı çıkamadım. Ama bu sene hiç evde durmayacağım. Sürekli her yeri gezeceğim diye düşünüyorsun. İnşallah da yaparsın arkadaşım bu isteklerini. Zaten bu yaptığın şeylerin hep mükafatlarını alacaksın. Oğlum dur ya.
Yalnız düşmanların çok bak, çekemeyensiniz. Bak şurada görüyor musun? Kocaman bir yılan kafası. Çok düşmanların var. Evet, sana bir zarar veremiyorlar. Çünkü sen böyle çok inançlı ve ibadetlerine, ibadetlerine çok düşkün birisin. Zaten bunların yaptıkları sana zarar veremiyorlar. Ama böyle belki sana vesvese veriyorlar. Ee, evet seni böyle bunaltıyorlar, vesvese veriyorlar. Bak böyle yüreğin kabarıyor. Ee, böyle ani öfke patlamaları yaşıyorsun. Hep uçlardasın. Ya çok nefret ediyorsun ya çok seviyorsun. Ama hiç bunun arası yok sende. Evet, hane için çok kalabalık çıkmış. Bak böyle hep maske takmış insanlar. Sanki arkadaşım böyle bazen şöyle hissediyor musun? Sanki benim hiç dostum yok ya. Hep etrafımdaki insanlar böyle benim kötülüğümü istiyorlar. Hiç benim iyiliğimi isteyen biri yok gibi düşünüyor musun? Evet, böyle sen de birazcık inat var. Böyle evet, inatlaştığın şeyi inadını iyiye kullanman, e, kullanmanı dilerim. Evet, bir şey konusunda bir konuda inat edersen onu da en güzel şekilde yaparsın. Evet, biraz da tabağımıza bakalım. İnşallah sıkıntıların bak yakın zamanda inşallah sıkıntıların geçecek gidecek arkadaşım. Evet, bugünlerde biraz sıkıntılı zamanlar geçiriyorsun ama böyle ocağın sonlarına doğru bu sıkıntılarından inşallah Rabbimin tabii ki de izniyle kurtulacaksın. Ama bu, bu sıkıntıların, yaşadığın bu sıkıntıların bir de şöyle bir şeyi var. Evet, çok sıkıntılı günler geçirmişsin, çok böyle zorlanmışsın ama bu yaptığı, yaşadığın sıkıntıların mükafatını alma zamanın gelmiş. Ocak ayından sonra da senin ayın geliyor. Böyle çok güzel yükseleceksin. Bak burada bir ev çatısı çıkmış. Belki taşınmayı düşünüyorsun. Taşınma gibi bir planların var. Evet, evinin çatısı çıkmış. Bak çatının üstünde yükselmişsin. Bak etrafındaki insanların çoğunu böyle bu kötü azılı insanları da böyle hayatından atacaksın. Onları hayatından def ettiğin zaman da çok güzel rahatlayacaksın. Bak hanenin içi tertemiz aydınlanıyor. Evet, bu, bu, burada biraz sıkıntın var ama inşallah geçecek. Evet, etrafın kalabalık çıkmış. Bak hane içini korumaya almışsın. Evinin, evinin içi tertemiz, dışarıda. Hala dışarıda o laflar sözler dönüyor. Ama sana bir e, zararı yok. Çünkü sana hiçbir şekilde gelemiyor arkadaşım. Diyorum ya, çok inançlısın ve bu inanç, inançlı yapından dolayı da sana zarar veremiyorlar. Çünkü sen Rabbime sığınmışsın. Evet, burada sen ve bu belki bir çocuğun falan varsa bununla ilgili bir gelişmeler var. Böyle seni gururlandıracağı bir takım olaylar yaşayacaksın. Ee, bak burada aydınlık. Zaten ço- senin çocuğun o kadar akıllı ki böyle e, okul hayatı boyunca hep seni gururlandırmış.
Ve bundan sonra da inşallah bu şekilde devam ediyor. Bak burada güzel bir balık kısmetin var. Güzel paraların gelecek. Hanenin içine doğru yön-, yönelmiş güzel paraların var. Maddi açılardan çok güzel rahatlamalar yaşayacaksın. Bak burada böyle var ya, aşk konularında, sevgi konularında da şanslı dönemlere giriyorsun. Ee, evet belki böyle bugüne kadar çok fazla seninle ilgilenmeyen bir partnerin varmış ama bundan sonra seninle böyle daha çok ilgilendiğini, daha çok senin üzerine düştüğünü göreceksin. Çok az kalmış arkadaşım. Evet. Ee, bak iki tane temiz yolum var. Bir anahtar çıkmış. Belki arabanı değiştirmek istiyorsun ya da bir araba almak istiyorsun. İnşallah ikisi de, hangisiyse o da olacak arkadaşım. Evet böyle e, sana ailenden, kendi ailenden güzel bir kısmet var. Belki bir böyle bir e, para yardımı gibi e, ya da böyle bir miras olayınız var da onunla ilgili güzel gelişmeler var. Evet güzel, bak burada kocaman bir tavşanı yakalamışsın, gö- götürüyorsun. İnşallah şansın dönüyor olumlu anlamda. Her şeyin çok güzel olduğunu göreceksin. Çok az kalmış. Böyle bütün sıkıntılı günlerin, yaşadığın bütün sıkıntılı olaylar. Fakat sağlık durumuna biraz dikkat etmeni öneririm. Evet bir e, hastalık atlatmışsın ama yani sağlığına gene de dikkat etsen iyi olur. Çünkü ortalığın hastalığı geçip geçip geri geliyor hastalıklarımız. Şurada bir aslan çıkmış. Çok güzel bir şekilde güçleniyorsun yakın zamanda. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için, güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için elleriniz dert görmesin. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim. Hoşça kalın.